Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı Projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA, mühimmat entegrasyon sürecinde önemli bir aşamayı daha başarıyla tamamladı. on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı günü Çorlu'dan TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen K G K SİHA seksen iki mühimmatı ile havalanan Bayraktar Akıncı, Sinop açıklarında deniz üzerinde belirlenen koordinata yönelik gerçekleştirdiği ilk atış testini başarıyla tamamladı. Akıncı'nın üzerindeki elektrooptik kamera ve yerde bulunan telemetri antenleri üç yüz kırk kilogram ağırlığındaki mühimmatın otuz kilometre uzakta bulunan hedefi yüksek hassasiyetle vurduğunu teyit etti. İrtifa rekoru sahibi. Geçtiğimiz günlerde Roketsan tarafından geliştirilen Teber seksen iki güdüm kiti ile deniz yüzeyindeki hedefe yönelik başarılı bir atış testi gerçekleştiren Bayraktar Akıncı, aynı zamanda milli havacılık tarihimizin irtifa rekorunun da sahibi. Test uçuşlarına devam eden Bayraktar Akıncı B TİHA, on bir Mart iki bin yirmi ikide gerçekleşen test uçuşunda kırk bin yüz yetmiş feet yüksekliğe çıkarak havacılık tarihimizin irtifa rekorunu kırmıştı. Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar üç ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar Akıncı TİHA ve yer sistemlerinin iki bin yirmi üç yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor. İlk milli İHA ihracatını iki bin on ikide gerçekleştiren Baykar, iki bin yirmi birde altı yüz altmış dört milyon dolarlık SİHA sistemi ihracatını tamamlayarak gelirlerin yüzde seksenden fazlasını ihracattan elde etti. Milli TİHA Bayraktar Akıncı'ya ilgi duyan birçok ülke ile görüşmeler devam ediyor.